Merhaba, sudan konuşmaya devam ediyoruz. Su çok önemli. Su her şeyin içinde var. Evet, meyve suyu yapıyoruz mesela, meyvelerden meyvelerin suyunu çıkarıyoruz. Sebzelerin de suyunu çıkarabilirsiniz. Hem de sebzelerin suları renkli de olur ve bu sulardan boyama çalışması da yapabilirsiniz. Başka, insan vücudunda, yani hepimizin vücudunda da su var ve bu su hiç de öyle az değil. Başka, hatta bir şey söyleyeyim mi? Tişörtlerin içinde bile su var diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Tişörtlerimiz kumaşlardan yapılıyor. Bu kumaşlar ipliklerden yapılıyor. Bu iplikler pamuklardan yapılıyor ve bu pamuklar tarlalarda yetişiyor. Evet, pamuk bir bitkidir ve yetişmesi için suya ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi tişörtlerimizin içinde bile, her şeyin içinde su var. Peki müziğin içinde neden su olmasın? Tabii ki olabilir. Böyle bir düzenek hazırladım. Siz de benzer bir çalışmayı evde yapabilirsiniz. Ben çamaşır sepeti kullandım. Ee, siz de böyle şişelerimizi sarkıtabileceğimiz bir e, malzemeyi evden bulup kullanabilirsiniz. Eğer bulamadıysanız da kadeh şeklindeki bardaklardan faydalanabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Şişelerimizin içinde su var ama farklı miktarda su var. Mesela bunun içinde çok az su var. Bunun içinde en fazla su var. Bir fark duyabildiniz mi? Dikkatli dinleyin. Biraz farklı geliyor değil mi? Bakalım hepsine. Hadi tam burada videoyu durdurun. Siz de benzer bir düzenek hazırlayın. Sonra beraber bir şarkı söyleyelim ve ritim çalışması yapalım. Evet, hazırsanız en son öğrendiğimiz şarkıyı su şişeleriyle birlikte söyleyelim, olur mu? Sabah olduğunda gözünü açmaya ne lazım? Su, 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 su lazım. Kahvaltıya yumurta kaynayacak ocakta ne lazım? Su, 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 su lazım. Büyüyecek çiçeklere, çocuklara, balıklara, ağaçlara, ormandaki hayvanlara, tarladaki havuça su, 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 su herkese lazım.
Nasıl oldu? Hadi siz de daha önce öğrendiğimiz şarkılardan veya kendi sevdiğiniz şarkılardan bir güzel konser verin. Bu yepyeni enstrümanınızla bana da yaptıklarınızı göndermeyi unutmayın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.